Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı akşamlar. Bu birkaç derstir devam ettiğimiz bir mevzu var. Onu gene üstadın mektuplarından takibe devam edelim. Ee, üç aylardan sonraki manevi hava, manevi atmosfer, mevsim değişimlerinin bizim psikolojimiz ve hizmetimiz üzerindeki etkileri. Yine bununla ilgili olarak yine e, aynı noktadan yola çıkarak e, çok enteresan mesajlar veren bir Barla mektubu var üstadımızın. Ondan o ilgili bölümü okuyalım. Diyor ki, aziz kardeşlerim, bahar ve yazın meşgaleleri, hem gecelerin kısa olması, hem şuur-u selasenin gitmesi, üç ayların geride kalması, ekser kardeşlerin bir derece neşeli kış dersine fütur verir. Bahar, yaz farklı bir gündemle geliyor. Ee, geceler kısalıyor ve üç aylar geride kalmış. Bu e, kış derslerindeki o neşeli havayı bir miktar kaybetmeye sebebiyet veriyor. Fakat onlardan gelen fütur, bu gevşeme, rehavet size de ayrı bir fütur vermesin, bir gevşeklik vermesin. Çünkü o dersler ulûm-u imaniyeden olduğu için insan bir insan yalnız kendi nefsine dinlettirse yeter. Bir defa ders okurken, ders yaparken ki birinci prensibi burada ifade, Üstad ifade etmiş oluyor. İmani ilimlerden olduğu için bir insan evvela yalnız kendi nefsine dinlettirse yeter. Zaten ders okuyanlar için de bilhassa çok önemli bir prensip bu. Evvela kendi nefsine hitaben okuması lazım. Başkasına okumak değil. Bahusus siz daima bir iki hakiki kardeşte bulursunuz. En azından bir iki birlikte ders yapacağınız, müzakere edeceğiniz müzakere ders arkadaşı bulursunuz. Hem o dersi dinleyenler, bir başka şey açıyor Üstad. Yalnız insanlar değil. Cenab-ı Hakk'ın zişur çok mahlukatı vardır ki, şuur sahibi çok yarattığı varlıklar vardır ki, hakaiki imaniyenin istimaından çok zevk alırlar. İman hakikatlerinin yapıldığı dersleri dinlemekten çok zevk alırlar ruhaniler, melekler. Sizin o kısım arkadaşınız ve müstemileriniz, dinleyicileriniz çoktur. Sadece insanlardan ibaret değil bu ders dinleyenler. Hem mütefekkirane o çeşit sohbeti imaniye, tefekkürle, tefekkür eşliğinde yapılan o imani sohbetler, zemin yüzünün, yeryüzünün bir manevi ziyneti, süsü ve medar-ı şerefi olduğuna işareten biri demiş. Yani o <clears throat> iman dersleri, iman sohbetleri aynı zamanda dünyanın, yer, yeryüzünün bir manevi süsü ve ona şeref, itibar kazandıran bir şey olduğuna işareten biri demiş. Burada Farsça.
E, karşılığı manası şu. Semavat zemine gıpta eder ki, gökler dünyaya, yeryüzüne gıpta eder ki, zeminde halisen lillah, sırf Allah rızası için ihlasla, sohbet ve zikir ve tefekkür için bir iki adam, bir iki nefes, yani bir iki dakika beraber otururlar. Bir iki kişi yetiyor o ihlası yakalamaları kaydıyla. Sırf Allah için sohbet, zikir ve tefekkür için. Ee, beraber otururlar. Sani Zülcelal'in, o celal sahibi olan, sonsuz sanatkar olan Rabbimizin çok güzel asar rahmetini, rahmet eserlerini ve çok hikmetli ve süslü asar sanatını, sanat eserlerini, işte şimdi baharın sonlarındayız, yaza girdik ve Cenab-ı Hakk'ın işte etrafımızda bir sürü muhteşem sanatları var. Renk renk, şekil şekil, desen desen. O çok hikmetli ve süslü sanat eserlerini birbirine göstererek saniyelerini sevip sevdirirler, düşünüp düşündürürler. İşte o sanat eserlerindeki Esma-i Hüsna tecellilerini onları düşündürerek, paylaşarak böyle bir sohbet gerçekleştirirler. İşte bunlar bir iki kişi de yapıyor olsa semavatın zemine, yeryüzüne gıptayla bakmasına vesile olan şeyler. Çok muazzam bir şey. Hem de ilim iki kısımdır. Bir nevi ilim var ki bir defa bilinse ve bir iki defa düşünülse kafi gelir. İşte bilhassa dünyevi ilimler, keza ilmihal bilimleri, namazın nasıl kılınacağını, orucun nasıl tutulacağını vesaire filan öğrendikten sonra çok istisnai haller dışında tekrar bakma ihtiyacı olmaz. Bir defa bilinse, okunsa ve bir iki defa düşünülse kafi gelir. Diğer bir kısmı ekmek gibi, su gibi her vakit insan onu düşünmeye muhtaç olur. Nasıl hayatın devamı için her gün işte ekmeğe, suya ihtiyacımız var. Onun gibi iman ilimleri de en az onun kadar önemli manevi hayatımız açısından. Bir defa anladım yeter diyemez. İman derslerini, risalelerdeki o iman hakikatlerini bir defa okuyup anladım yeter diyemez. Çünkü bunun sonu yok. İman mertebelerinin sonu yok. İlâ nihaya yükselme ufku açık. Dolayısıyla okudukça daha çok e, okuma ihtiyacı hissediyor insan ki Barla Lahikası'nda ilk dönem Nur talebelerinin, işte Hulusi Bey'in, Sabri Efendi'nin, Refet Bey'in filan mektuplarına bakıldığı zaman diğer isimlerin diyorlar ki bir defa okumak bizi doyurmuyor, doyamıyoruz. Tekrar tekrar okuma ihtiyacı hissediyoruz. İşte iman ilmi olduğu için bu. Bir defa anladım yeter diyemez. İşte ulûm-u imaniye bu kısımdandır. Önümüzdeki sözler ekseriyet itibarıyla inşallah o cümledendir. Hakikaten de öyle. Ee, diğer birçok kitap bir defa okununca tekrar okuma iştiyakı olmaz, isteği olmaz ama Risale-i Nur bu manada okununca böyle istifade ederek ve o zevkini alarak okuyunca tekrar tekrar okuma iştiyakını insanda uyandırıyor.
Bütün kardeşlerimize birer birer selam ediyorum diyerek bu ilgili bahsi okumuş olduk. Ee, bir başka dersimizde inşallah bir başka konuda bir arada yine olalım. Allah'a emanet olun.